2026 girmeden size artık bahsetmem gereken bir şey var. Şimdi bizim okuyorum gruplarımız var. Kitap okumak için açtığımız. Aslında bu grupları açarken başlangıçta niyetim şuydu. Orada güzel okuyan insanlar bir araya gelecekler ve bu okuyan insanlar çok etkilendikleri, ya bunu muhakkak herkes bilmeli dedikleri kitap okuyan insanlar, ben en azından öyle hissediyorum. Bazen bir kitap okuyorum, böyle çevremdeki herkese anlatmak istiyorum. Ya bak bu kitap çok güzel, muhakkak okumalısın diye. Aslında bunu yaptığımız bir grup olsun istedim. Yani bu grupta kitap analizleri yapalım. Okuyanlar bize muhakkak bunu okumalısınız dedikleri kitapları tanıtsınlar istedim. Hala da bu proje <laughs> bir proje olarak aklımın köşesinde duruyor. Ama maalesef kendi yoğunluğumdan dolayı burayı bir türlü organize edip de kim hangi kitabı tanıtmak ister, ne zaman yapalım bu organizasyonu, ne zaman işte bir Zoom üzerinden toplanalım kısmını halledemedim. Benim de bu toplantı dahilinde aslında bahsetmek istediğim bir kitap vardı. Sonra fark ettim ki işte bunu böyle yapalım, toplanalım, şöyle yapalım. Bir sürü organizasyonlar ve böyle önüne engel koyuyorum sanki bu işin. Ve dedim ki Ferhan, mükemmeliyetçiliğe kaçıyorsun şu anda. Git şu videoyu çek. <laughs> Geldim burada size bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu kitabı gerçekten 2023'te okuduğum ve benim o günden sonra hayatımı değiştiren bu kitabı sizin de bilmenizi ve belki de 2026'ya girerken bu kitabı sizin de okumanızı istiyorum. Yani sizin de okumanız için bu kitabı anlatmak istiyorum ve benim hayatıma olan etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi kitabı hemen size göstereceğim. Daha önce de aslında Instagram'daki içeriklerimde bahsetmiştim. Muhtemelen ters gözükecek kameradan dolayı. İçindeki Devi Uyandır. Tony Robbins'in İçindeki Devi Uyandır kitabı. Zaten bakın şurada bir sürü işaretlerim var. Sadece bu işaretlerle kalmadı. Bu kitap gerçekten benim hayatımı değiştirmiş. Şimdi dönüp baktığımda bunu görüyorum. Bazen aldığınız bir eğitim, okuduğunuz bir kitap, duyduğunuz bir cümle hayatınızı değiştirir. Ama bu sadece o kitapla, o eğitimle, o cümleyle ilgili değildir aslında. Biraz burada kendi hazır bulunuşluğumuz da önemli. Bunun da farkındayım. Ama yine de bu kitabın kendi üzerinde çalışmak isteyen, kendine koçluk yapmak isteyen insanlar için çok etkili olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Ben bu kitabın içerisindeki çalışmaları kendi üzerimde yapmışım. Şimdi defterimden not aldığım, ilk defa bu arada not alarak bazı şeyleri içerisinden bazı bölümleri yazarak okuduğum bir kitaptır diyebilirim. Bu şekilde okuyan arkadaşlarımı çok takdir ediyorum ama not alarak kitap okuyacağım desem hiç kitap okuyamayacağımı bildiğim için hiç oralara girmiyorum. Umuyorum bir gün kitapları böyle gerçekten bir ders gibi sindirerek, notlar alarak okuma aşamasına gelirim. İsteyen arkadaşlarım için de mümkün olur inşallah. Yapabilen arkadaşlarımı da gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi kendi defterime bu kitaptan not aldığım ve üzerinde çalıştığım kısımları size okumak istiyorum. Şöyle demişim. Birinci adım standartlarını yükselt. Kabul etmeyeceğin, hayatında artık tahammül edemeyeceğin her şeyi yaz.
Ve ayrıca ne olmasını istiyorsan onları da yaz. Ve bunlarla ilgili sınırlayıcı inançlarını keşfet ve değiştir. Şimdi bu kısımla ilgili bir çalışma yapmışım sonrasında. Kendi hayatımla ilgili standartlarımın nasıl yükselmesini istediğimi, kabul etmek istemediğim, artık tahammül etmek istemediğim şeyleri yazmışım. Ve sınırlayıcı inançlarımı bunların üzerine çalışmışım, her birinin üzerine. Zaten kitapta nasıl çalışacağınızı anlatıyor detaylı olarak. Ve sonrasında ben 2023'te bu kitabı okumuşum. Şu anda 2026'ya girmek üzereyiz. 3 sene içerisinde bu listeye yazdığım şeylerin çoğunda aslında güzel ilerlemeler kaydettiğimi gördüm. Onun için bu kitap benim hayatımı değiştirdi diyorum. Şimdi size kitaptan bir sayfayı okumak istiyorum. Eğer kimliğiniz tam istediğiniz gibi değilse o zaman o hale getirin. Kendinizi yeni baştan icat etmek için aşağıdaki adımlar atın diyor. Kimliğinizde istediğiniz her şeyin bir listesini hemen yapın. Bu listeyi yaparken sırf karar verdiğiniz için değişebilme gücünüzün değerini anlayın. Sizin sahip olmak istediğiniz o özelliklere sahip insanlar kim? Size rol modeli olabilirler mi? Kendinizi bu yeni kimlikle birleşiyor gibi hissedin. Nasıl soluk alırdınız? Düşünün. Nasıl yürürdünüz? Nasıl konuşurdunuz? Nasıl düşünürdünüz? Nasıl hissederdiniz? Alta bir boşluk vermiş ve bu boşluğu doldurmanızı istiyor. İkinci olarak da ikinci bir paragraf daha başlatıyor. Eğer kimliğinizi ve hayatınızı gerçekten genişletmek istiyorsanız o zaman ne olmak istediğinize hemen şimdi bilinçli olarak karar verin. Heyecanlanın, yeniden çocuk olun. Bugün ne olmaya karar verdiğinizi tarif edin. Bir süre ayırıp genişletilmiş listenizi yazın. Şimdi bu yazmalı kitaplarda durup düşündüğümüzde genelde şunu fark ediyoruz ki ya kendim üzerine hiç düşünmemişim. Ben gerçekten ne istiyorum? Evet, yaşadığım hayatta şikayet ettiğim bir sürü şey var ama tam olarak ne olsun istiyorum? Bunu belirlememişim. Şimdi bu cümleleri ya da benzer cümleleri muhakkak kişisel gelişim hesaplarından, kitaplarından, bir yerlerden muhakkak duymuşsunuzdur. İşte hayal et, karar ver ve ol. Bu kadar kolay mı? Hayır değil. Bu kadar kolay mı? Evet, bu kadar kolay. Aslında nerede durduğumuza ve buna nasıl baktığımıza bağlı bu konu. Bence işin sırrı şurada başlıyor. Durup kendi üzerine düşünmeye başlıyorsun. Evet ya, ben yani bu hayatı istemiyorum ama neyi istiyorum tam olarak kendim de bilmiyorum. Şu şöyle olsun, ben böyle biri olayım, hayatım böyle olsun, standartlarım böyle olsun. Tam olarak üzerine düşünmemişim. Bunun üzerinde düşünmeye başladıkça, işte kendi üzerinde çalışmak dediğimiz şey var ya koçlukta. Bunun üzerinde düşünmeye başladıkça, bunun üzerinde kafa yormaya başladıkça yeni sekmeler açılıyor. İşte kendimizle ilgili fark etmemiz gereken böyle şey noktalar varsa, gizli noktalar varsa, işte kendi tembelliklerimiz varsa, kendi yapabileceğimiz halde yapmadıklarımız varsa bunları fark ediyoruz. Ve bundan sonra ben bunlara tahammül etmek istemiyorum dediğim o en baştaki listeyi yaptığımızda tamam, bunlara tahammül etmek istemiyorsan o zaman şu anda hangi bedeli ödeyeceksin? Bunları da belirlemen gerekiyor.
Yani kendi üzerimde çalışmak istiyorum. Ben birebir koçluk almaya hazır değilim. Kendi üzerimde çalışmak istiyorum diyorsanız okunması çok hafif bir kitap diyemem. Ama gerçekten bir yerden başlayayım. Ben artık şu yeni yılda kendi üzerime çalışayım ve ben de gerçekten birkaç sene sonra burada yazdığım şeylere, yazdığım listelere dönüp baktığımda tamam ya bunların yarısı olmuş, ben de başarmışım diyeyim diyorsanız bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama derseniz ki benim zaten hedeflerim var, ben nereye gideceğimi biliyorum, sadece yolda yavaş ilerliyorum, yolda oyalanıyorum ya da gideceğim yöne nasıl gideceğimle ilgili bir fikrim yok, benim hedefim belli. Ya da kafamda bir şeyler var ama tam burayı netleştiremedim, burayı nasıl yapacağımı bilemiyorum ve kendi başıma el yordamıyla ilerlemekte zorlanıyorum diyorsanız işte koçluk bunun için var. Koçluk bugünden, mevcut durumunuzdan, geçmişte yaşadıklarınıza rağmen şu anda bulunduğunuz konumdan geleceğe doğru nasıl hareket edebileceğimizle ilgilidir. Hedeflerinize doğru birlikte bir yola çıkarız ve bu yolda koçluk yöntem teknikleriyle ben size destek olabilirim eğer ihtiyaç duyuyorsanız. Ama ben sıfırdan başlayayım, kendi kendime ilerlemek istiyorum ve gerçekten anlamlı bir şey yapmak istiyorum, hayatımı anlamlı kılmak istiyorum diyorsanız da tekrar gösteriyorum. Bu kitapla başlayın. 2026'da bu kitap sizin de miladınız olsun isterim.